Aa attı bizi.
Bizi kanka.
Oçun oğlu attı bizi. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Kral şu ev işini nasıl yapıyorum? Ben de ev istiyorum ya.
Ev işte burada zaten.
Tamam biz kendi evimizi istiyoruz.
Ama hayır. Biz, biz sana gelmedik mi? Sen mi bize geldin? Hayır biz sana geldik.
Hayır ya, burası sizin eviniz.
Heh, o zaman bura bura ortak ortak.
Ay öyle bir şey işte. Çok bakma ya. Takıl geç. Aman.
Ben kendi evimi istiyorum, hayırdır?
Olmaz. <laughs> Çekil önümden.
Tamam.
Sepet nerede? Aa sepet var.
<laughs> Sepet var.
Ee, evler diyor.
Sepet var.
Aa kanka
Aa benim yüz yirmi dolarım var. Tamam ben biriktireceğim, alacağım kanka.
kanka bok alırız ya. yedi yüzden baş.
Ben senin için biriktirdim kanka.
Aa
Ben de
komik mi kanka, sen neye güldün?
<laughs>
Ben bunun yakışıklılığına güldüm. Bu kadar yakışıklı ki. Ben bunu götür.
Eyvallah.
Ya sen gelme.
Oğlum benim oğlum bu ne yapıyor la? Bu final boss canavarı mı kanka bu?
<laughs> Final bu.
Ben engelliyim. Bana bulaşma.
Yemin etsen harbi öyleysen saygı, saygı duyarım.
Ömer gel ballı tırtam.
Oğuz bana tecavüz ediyor.
Ballı tırtam.
Yuhu.
Neredeyiz?
Neredeyiz? Anasını amında.
Kral gel bilek güreşi gel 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 gel. Gel şuraya. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız?
Basacaksın kanka. O sen hilesin. Aa ne oluyor lan?
Yamuldum kral. Baba ben bilek güreşçisiyim orijinal.
Bak ışığı kapatıp açarım.
Aa, aa yüz Robux'a bunu satılıyor. Bu ne?
<laughs>
yüz Robux niye vereyim kanka buna?
Giyiyorsun, hadi görüşürüz. Bye.
Aa gaymiş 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 gay geldi. Şş, bilek güreşi gel.
Ben de yanında oturuyorum.
Kalk kalk bilek güreşi gel kalk. Yenersen bin Robux. Cash. Nakit anında. Ama yenersen vallahi bin Robux. Ben ne yapıyorum biliyor musun? Bu masaj aleti var ya, parmağımı ona basıyorum. Hızlanıyor öyle. Bu oyun sohbet oyunu, gel gel.
<laughs> Gel.
Mikrofon ama mikrofonun yoksa bu oyunda oynayamazsın yani. Hemen geçerler seni. Gel seninle bir bilek güreşi yapalım. Yenersen bin Robux. Ben mister Beast'im gel. Gel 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 gel. Reis gel vallahi bak. Yenersen bin Robux. Allah çarpsın. Kur'an çarpsın. Hazırdayım gel. Oğlum kapıyı lan nasıl gelemiyorsun?
Gelsene. Kapıyı onun için açıyorum, gelmiyor.
Yürüyerek gelsene.
Kanka gelemiyorum ben, mouse yok şu an.
Takılı kaldı. E, bari gel Ömer şunun ekran gitsin. Çıkamıyorum bu ekrandan.
<laughs> Kanka beni yenmesene.
Gel. Yeneceğim. Lan ne yaptık, keyfini bozduk. Gel bilek güreşi yenersen Allah çarpsın bin Robux. Ben mister Beast'im. Lan vallahi yok. Gel lan, normal bilek güreşi masası var lan. Ne olacak sanki bu işin arkasında? Sanki var ya Sherlock Holmes ya. Gel gel. Bak yenersen bin Robux Allah çarpsın. Aa yendi.
Kaybettin. Ben pehlivan doymaz.
Bir daha gel. Gel gel. Gel bir daha bir daha. Ama benim yenilme ihtimalim yok. Ben <laughs> Roblox dünya birincisiyim.
Kanka bir de gıdım.
Boynumdaki ne? <laughs> Şu an videoda mısın? Vay be. Selamun aleyküm. Gel buraya. Kapıyı aç kapıyı.
Aç lan kapıyı.
Heh, tamam tamam. Pişt, bak buraya bak.
Oo. Kara kara neredesin? Neredesin? <coughs> Bak bilek güreşi yapalım, yenersen bin Robux. Allah çarpsın. Ben mister Beast'im. mister Beast'im ha.
Yemin et.
Yeminime bak, Kur'an çarpsın, gel.
O ne lan? Adam autoclick açmış, saymam adam
Ama ben- Auto clicker ne kanka? Auto clicker ne?
Bilmem ki o ne.
Yeniyor mu?
Bu kadar hile yapıyor git.
Aa sen bana yumruk mu attın? Lan git bununla, git git git. Git. Ee, gel lan buraya. Gel,
Ne oluyor lan? Adam
Bununla oynamak istemiyorum. Kara git lan buradan.
İyi ev aldınız mı?
Alamadık ki. Ama gel bilek, bilek güreşi yenersen bin Robux. Allah çarpsın ben mister Beast.
Benim Robux'a ihtiyacım yok. Ama gel yapalım.
Tamam o zaman öylesine yapalım. Gel. Ama var ya çok sağlam ha. Naim Süleymanoğlu gelse teke tek.
Oha!
Ömer'i yenersin. Bu çerez onun boyuna bakma sen. Ama sağlam da. Yapma yapma. Yenilme. Oho.
<laughs> Attı bizi kanka.
Sen bilek güreşi yap. Gel bilek güreşi gel. Gel gel. Gel gel.
Ömer bebeğim sen de gel.
Tamam.
Gel gel bilek güreşi gel. Gel bilek güreşi gel. Bilek güreşi geliyor mu? Bilek güreşi. Bilek güreşi gel. Tamam bilek güreşi bura bura gel.
Yenersen bin Robux.
Ama çok sağlam. Yenersen bin Robux. Ben mister Beast.
Bilgisayar mı? Sende bilgisayar mı? Bilgisayar mı sende?
Yo.
Böyle yani.
Megafonu elinize alıp hükümet istifa dediniz mi?
Yo.
Yo.
Tabletten oynuyor.
Bir daha mı? Bir daha mı?
Amına koyayım ben de tablette oynuyorum ama benim amcık ayak parmaklarıyla da basıyor.
on parmak oynuyor Roblox'ta.
Ben bunu yapacak, basıyor.
Ben on tane parmağımı kullanıyorum. Ayaklarla beraber hemen. Ben topukları da kullanıyorum yirmi iki.
Yar-
Tamam hadi sen al kendini git hadi.
Al kendini git hadi.
Git buradan git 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 git. Ayrıl ayrıl. Oğlum oraya nasıl geleceğim? Ha, oo. Oğlum siktir lan. Oğlum beni çatıya park etsene.
Dur park ediyor.
Aha. Çatıya çık. Ömer'i de al, Ömer'i de al. Oğlum onda zaten boy var, o zıplayarak da çıkar da.
<laughs> Çıkamıyor.
Sandalyeden masadan masadan çıkarsın ha. Sen mesela bu oyunda niye kırk dört saatsin? Bana açıklasana. Ya ne gerek var? Bana onu söyle.
Sohbet, muhabbet amına koyayım.
Mesela benimle sohbet ettin, eline ne geçti?
Öyle canımın sıkıntısı geçti, eğlendim. Bitti.
Peki kral, peki. Ben hastayım ya.
Belli oluyor kanka.
Nasıl belli oluyor?
Burnunu öyle bir çekiyorsun ki amına koyayım. Kulaklık beraberinde gelecek.
Kanka, Ama nefes alamıyorum. Bak gıdı, oğlum benim gıdım çok karizmatik duruyor bak. Kanka baksana bu nasıl oluştu ya?
<laughs> İnanılmaz kanka.
Bak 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 izle. İzle.
Oo.
Bak bak sonra bak şöyle bir şey de var bak. Lat. Lat. Oo oğlum adam oha. Oğlum bu adam ne yapıyor? O siktir lan.
Kanka sen bu oyuna para mı yatırdın?
Yo.
Nasıl aldın o büyüme eşyasını falan?
Nasıl aldım kanka? kırk dört saatin olunca her şeyi alabilirsin.
Tamam ben kırk dört saat bu oyunu oynayacağım. La Ömer sende kaç para var?
Bende <clears throat> yüz otuz dolar var.
Tamam oğlum elli paraya şey var, itme şey var, itmeyden al.
Oğlum para biriktiriyorum, ev alak.
Ya evi siktir et, adamlar bizi itip duruyor, ben sinirleniyorum, itmeden al. Param yok benim, İt araç.
Nasıl alacağım? Aldım.
Aynen. Muhammed ne haber?
<laughs> Pardon pardon Muhammed.
Aa gitti Muhammed. Kara geldi. Değiş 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 değiş.
Kara geldi yine.
Kaç. Aha bak. Bak bak yeni insanlara bak.
Ne yapıyorsun lan yetim döven eşek götü.
Selamun aleyküm.
Bu mister Beast tamam mı?
Gel gel yamultacağım gel gel.
Bi- bin Robux veriyor kay- kazanana. Hadi.
Yo ben bunu.
Kanka kaybedene bin Robux mu?
Yo yo.
Ka- kazanana oğlum, ka-
Yo.
Kaybederim o zaman aga ya.
Hayır oğlum hayır hayır.
kaybedene niye bin Robux veriyor?
Hayır hayır. Hayır bin Robux falan yok. Sen açtın mikrofonu.
Bak sen ortalığı karıştırıyorsun ha bak.
Kanka bir şey ben ashwagandha kullanıyorum ama. Kanka ben ashwagandha kullanıyorum, duygusuzum, yenerim ben yani, haberiniz olsun.
Tamam.
Tamam gel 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 gel.
Gel.
Hızlı.
Orana tıraş.
Kralını yamulturum lan.
Oo terbiyesiz.
Kralını yamult.
İğrenç insanlarsınız cidden.
Ee,
Yusuf.
Telefonu falan mısın?
yok.
Eyvallah.
Bilgis gel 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 gel.
Tertemiz oldum, tertemiz oldum, sağ ol.
Gel.
Bak tıraş yapıyorum.
Oğlum sen de harbi nasıl
Kanka ben bu oyunun babasıyım ya. Ben Craft Rise'çiyim. Beni Minecraft'ın babasıyım ben.
Craft Life mı?
Aynen.
Craft Rise'de otoklik.
Yusuf.
Gel gel.
Bitmiyor, bitmiyor.
Yusuf.
Orman yapmışsın abi.
Vallahi ya orman oldu ya.
Tam
Kanka yapma yapma ya.
Oğlum ne yapıyorsun sen?
Ben camdan izliyordum, siz niye şey yapıyorsunuz beni?
Asya. Ay ne alaka?
Oğlum Yusuf gay mi?
Düşmüyorum bak. Bu gay mi?
Yusuf sen gay misin lan?
Oğlum gay lan. Allah çarpsın gay. Video başına şey yap.
Yusuf.
Gay geldi yap. Şimdi gay saldırısına uğramak istemiyorum ama dinle. Kanka izlesene bak. İzle izle. Ömer.
Asya kaybet.
Özcan'ı tanımıyorum bile ya.
Asya kaybet. Asya kaybet. Asya kaybet.
Yoruldum, yoruldum. Vuramıyorum artık.
Allah'ın cezası kaybet.
Kanka gelsene. Ömer gel bir. Gel bir. Gel Ömer. Ömer gel. Yusuf gay gay gay.
<laughs> Yusuf gay.
Oğlum gay geleceğini hiç düşünmezdim ha.
Karides, kalamar, ben işte rakıyla yiyorum sadece.
Kanka rakı içme.
Niye?
Dövmeyeyim seni. Vallahi pataklarım seni.
Neden?
Kanka gel teke tek atalım seninle. Ben seni her türlü döverim bu arada teke tek.
Yok kanka dövemezsin. Hayır
Ama ben sana
Tek yumruk bu arada.
dövemezsin.
kıyım, kıyamam kanka ben sana. Ben insanları dövmüyorum kanka.
Kıysan ne olacak? Yok.
Efendim? İyi sen bilirsin.
Oğlum adam Fransa'da la senin donunu alır la.
Ağlamayacaksın.
Ben de Kamboçya'da yaşıyorum kanka.
Değil mi la bacısını öldürdüm. Ne konuşuyorsun ki?
Ben de yurt dışındayım. Ben de Kamboçya'da.
Ya kodumun geyiş. Ay gel gel gel. Oğlum ama sen gel dedim. Sen gel dedim. Beni niye taşıyor? Aa oğlum ne yaptın sen?
Ömer döv beni, Ömer dövme. Hmm, Ömer. Ne yapıyorsun? Hmm, yok sana. Ömer.
Kanka sen ne yapıyorsun?
Ömer, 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 Ömer.
Oo gitar çalıyor lan bu.
Oha dur dinleyek.
Buldum aşkı sende, senin sözlerinde. Doğru söylemiştin belalı gözlerinde. Şimdi anlıyorum, görünce öyle güzel. Açan tüm çiçeklerinin hayali benimde.
Kanka harikaydı bu arada.
Kral.
Sen de mi gaysin?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ne haber?
İyi senden. Bu arada sesim geliyor mu?
İyidir vallahi, ne olsun. Geliyor sesin. Gelmese nasıl konuşayım?
Yani an,
<laughs>
Sigma lafı koydu.
an- kaç yaşındasın?
Ne?
Kaç yaşındasın?
on yedi.
Ha, tamam.
Sen?
Aa, nerede yaşıyorsun? Ben, ben de on yediyim.
İstanbul'dayım.
Ben de. Ben, Aa, ben Avrupa yakasındayım.
Neresinde? Ha, sen karşıdasın. Biz Asya'dayız ya. Ya herkes niye Avrupa yakasında?
Tam tersi herkes Asya yakasında.
Nasıl Asya yakasında? Kimse yok burada kanka. Bura köy gibi ya.
Sen sarışın mısın? Bana onu söyle.
Hayır.
Aa.
O gelmem o zaman Avrupa'ya. <laughs> Sarışın olsaydın düşünebilirdim.
Ha, bak Ömer seni fark etmemiş bile. Sen salaksın oğlum.
Of ya.
Nasıl ya? Beni gör mü? Bak zıplıyorum. Bak bak el sallıyorum bak.
Her şey görmüyorum bu.
Bak bak.
Görmüyorum işte.
Kız diyor ki görmüyorum, sen diyor ki el sallıyorum.
E, oyun nasıl? Ne yapıyorsunuz burada?
Ne yapıyoruz? Daha yeni girdik ya. Öyle sohbet muhabbet ne yapalım başka? Sen ne yapıyorsun? Ne zamandır oynamıyorsun ki? Biz de bayağıdır oynamıyoruz. Daha yeni başladık. Benim hatta daha yeni hesabım banlandı bak. Bir gün ban yedim.
Oha. Neden?
Sen
Sa- ya küfürlü sohbetten ya.
Ben de Kamboçya'da yaşıyorum ben.
Değil mi la, bacısını öldürdüm.
Eskiden yine Asya.
Saat on bir kırk beşte açılacak. Yapamıyorum burada.
Aa, burada yaşadığınız en enteresan olay hangisiydi?
Benim öyle bir yaşantım yok ya. Vallahi yok.
kanka şeye denk geldik ya, G'ye denk geldik ya, onu anlat.
Ben de Kamboçya'da yaşıyorum ben.
He, değil mi la, bacısını öldürdüm. Az önce gay de geldi. Gay geldi.
Evet.
Bir şey konuşamadık ya. Hem gay hem sıkıntı ya. Ya boş boş bağırmaya başladı bir anda. Fran adım Ömer Fransa'da yaşıyor. Fransa'da yaşadığı için bağırmaya başladı. Vallahi duymadık yine bak. Ömer
Çünkü tam mikrofonun yanındayım.
tam öyle konuş o zaman.
Tamam o zaman. Ee, şey diyordum.
Tamam o zaman. Tamam söyle. Dinliyoruz. Konuş artık.
Biraz da sen anlat, hep biz anlattık.
Geçenleri biliyor musun?
Ne?
Evet dinliyoruz, devam et.
Bir saniye.
Baba ben mi sağırım ya?
Kaç Dedim ki kaç yıldır Fransa'da yaşıyorsun?
<clears throat> iki iki üç yıl
Kaç yıldır?
Frans
oldu.
Bu adam Fransa'nın sefiri ama.
evet.
Firar etti. Türkiye'de illegal iş yaptı, Fransa'ya kaçtı.
Yani birkaç adam dövdü.
Ciddi şakaya alınmaz. Şakaya alınmayacak konular. Herkese söyleme de. Başka mesela hangi uygulamaları kullanıyor?
WhatsApp, Telegram, Hmm,
Telegram niye kullanıyorsun lan?
Telegram. <laughs> İnfaz videoları izle.
Kullanmıyor ama Türkler kullanmıyor ama biz kullanıyoruz.
Sen Kürt müsün?
Sen kimsin?
<laughs> Sen nesin?
Ben aslında
Tamam sen nesin?
Sen Rusyalısın.
Sen Rusyalı mısın?
ben Çeçenim.
Rusyalı mısın ne? Rus musun kanka?
Oğlum sarışın olman lazım senin. Nasıl sarışın değilsin?
Bütün Ruslar sarışın değil ki kumral.
Annen mi Rus, baban mı Rus?
Anneannesi Rus.
Hasbinallah. Sen tercümanlık mı yapacaksın?
Hı.
Ben Çeçenim. Ama resmi olarak Rusya'yım.
Çeçenliymiş ama Mamatlıymış kanka.
Resmi olarak Mamak, biz Mamaklıyız kardeş.
Biz, biz Mamak.
Biz Mamaklıyız kardeş.
Buranın, buranın sahibinin var ya tamamına.
Telefondan. Dedim bilgisayardan oynuyoruz, ben bir belki Valo malo atardık.
Ben oynamıyorum.
Ah be, tüh be.
Tüh be! Lan ülke takımı gol.
<laughs> Şansını denedin kanka. Adını sormadın oğlum, adını sor bir.
Adın D V T. Çok önemli değil D V T, anlıyoruz.
De
Tamam o zaman öyle söyleyeyim.
Demet mi?
Devlet Bahçeli.
Oho. Sen bence Rus olduğun için seni dışlıyorlar.
Sen Instagram'ı versene, Oğuz senden hoşlanmış.
Hayır niye? Yok vermiyorum.
Lütfen.
Şaka yaptı zaten oğlum. Yok yok.
<laughs> Lütfen.
Ee, ciddiye almıyorum o yüzden.
Ne?
Oyundakileri çok ciddiye almıyorum.
Tam bizi ciddiye almalısın. Tehlikeli adamlarız.
Ama aynen biz ciddi sıkıntılı adamlarız bak seni.
Yo, ben gel.
Laps. Git lan buradan, bir daha görmeyeyim seni. Git. Uza. Ya yine geldi.
Ne geldi?
Git ya buradan.
İsme bak.
Kanka.
İsme bak amına koyayım.
Lan benim ismime niye gülüyor? Oğlum gülme. Ya sen bir tanesin ya.
Ya sen bir tanesin. Çok.
Bırakıyor mu bir? Bırakıyor mu iki?
Bırakıyorum.
<laughs> Oğlum ben
Ayağa kalkmayayım.
Hı?
Sen yap. Like like iste.
Ee, ya yalan söylüyorsun ya.
Ama mikrofona yaklaş, mikrofona yaklaş, mikrofona yaklaş. Yürü tribine gir şimdi. Kapanış yap. Valla videonun kapanışına seni koyacağız. Ha? Kapağına bilmiyoruz. Kapağına koymayız ama videonun kapanışına koyacağız.
Bana koyar mısın?
Tamam hadi. Kapanış yapıyor mu bir? Yapıyor mu iki?
Tamam. Evet, ee, teşekkür ederim. Herkese bay bay. Hadi bay bay.
Tamam tamam. Hadi eyvallah. Kapatıyoruz. Hadi bay bay.
Bay bay.
Hadi hayırlı yolculuklar.